Çağla ile yeni bir günden herkese günaydın efendim. Hepiniz Now ekranlarına hoş geldiniz. Harika bir haftaya başlıyoruz. Dop dolu bir programla başlıyoruz. İlk olarak diş hekimi çene cerrahisi uzmanı Serdal Veske hocamız bizlerle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Ee, bir ağız sağlığımızı konuşacağız, değil mi? Evet. Ama ondan sonra da Türkiye Zumba Eğitim Uzmanı Didem Zeybek bizlerle beraber olacak. Stüdyomuzda, stüdyomuzda ama stüdyomuzda. <laughs> Fransızca ile devam ediyorum. Muhteşem bir Zumba Show seyredeceksiniz. Ardından beyin ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor Kerem Bıkmaz hocamız bizlerle beraber olacak. Ve sonra da doğal güzellik uzmanı Suna ablamız, sevgili Suna Dumankaya bizlerle beraber olacak. Şöyle ufak bir geçişle hemen başlamak istiyorum. Diş hekimi ve çene cerrahisi dediğimiz zaman birazcık böyle ürküyoruz. Öncelikle şu bir diş hekimi fobisi, değil mi? Böyle bir korku var.
Dentafobi, evet.
Nedir bu? Bir ondan başlayalım.
Aa, Türk toplumunun yaklaşık olarak yüzde yirmi beşinde her on çocuktan dokuzunda diş hekimi korkusu bulunmaktadır. Bu korkunun sebepleri o yetişkinlerde de Türk toplumunun yüzde yirmi beşinde.
Sadece çocuklarda bulunmaktadır. Evet.
Yani her dört kişiden birinde e, diş hekimi korkusu var ve bunu sıklıkla karşılaşıyoruz.
Birinde var.
Her diş hekimi muhakkak muayenehane pratiğinde e, diş hekimi korkusuyla karşılaşmamamızın imkanı yok. E, bunun sebepleri enjeksiyon işlemi, enjek-, enjektörün görülmesi, e, hastanın kanlı materyalleri görmesi, bunlar e, ve özellikle en önemli sebep hastanın geçmişte yaşadığı tatsız bir deneyim veya yakınlarının yaşadığı bir deneyime şahit olmaları veya kulaktan dolma maalesef bazı bilgilerle diş hekimi korkusu gelişebiliyor.
Deneyim mutlaka, evet. Nasıl yenilebiliyor?
E, bu durumda öncelikle hasta kaygısını ve korkusunu doktoruyla paylaşması gerekiyor. Kaygısının nereden kaynaklandığını doktoruyla güzelce konuşarak ve gereken zamanı hastaya e, ayrılarak, çünkü e, tabii ki yapılan tedavi sürecine hastaya her şey anlatılması gerekiyor.
Tabii orada müthiş bir sabır değil mi gerekiyor?
Hastanın e, öncelikle güven duyusunun oluşması gerekiyor. Korkunun ilk basamağı muhakkak güven duyusu oluşturulmalı.
Evet.
Oluşturulduktan sonra da tedavi sürecine kolaydan zora bir süreçle başlayarak hastaya her basamak anlatılarak, yani sanki bir küçük çocuğa yaklaşılarak e, baştan devam edilmesi gerekiyor.
Ha. Anlatır gibi. Peki. Bu süreci geçtikten sonra çene cerrahisinde en sık yapılan operasyonları birazcık anlatalım.
Çene cerrahisinde en sık yapılan e, işlemler dental implant tedavileri ve gömülü diş çekimleridir.
Nelerdir? Hı hı.
Bunlar bizim muayenehane veya e, çene cerrahisi pratiğinde en sık yaptığımız işlemlerdir.
Hı hı. Şu de, dental implant dediniz değil mi?
Evet.
Bu süreç biraz zor mudur, ağrılı mıdır? Şimdi implant deyince hemen çiviler, çakmalar, oymalar falan geliyor aklımıza.
E, tabii, tabii. Hastalarımızın her zaman gözlemlediği şey implant, kemiğin içerisine bir vida yerleştirilecek ve insanlar e, çok değişik e, düşüncelerde bulunabiliyorlar bu konu hakkında ve korkuları, kaygıları olabiliyor. Öncelikle implant nedir?
Evet, bir onu öğrenelim.
Dişsizlik, dişsizlik durumda e, Kemik içerisine yerleştirilen yapay diş kökleridir. Hı hı. Dental implantlar. Dental implant süreçleri bizim her basamağını planladığımız tedavilerdir.
Hı hı.
Örnek olarak diş çekimleri böyle değildir. Her diş çekimi ayrı bir vakadır. En basit bir diş çekimi de olsa ama implant tedavisini biz iki boyutlu veya üç boyutlu filmlerle, görüntülemelerle biz bunun programını yapıyoruz, planlamasını yapıyoruz. Sonrasındaki tedavi sürecinde bir implantın yerleştirilmesi normal e, olağan akışı içerisinde beş on dakikalık bir işlemdir.
Hmm.
Hastalarımıza çoklu implant yaptıktan sonra dahi genel olarak hastalardaki dönüşler bir veya iki defa ağrı kesici aldım şeklindedir.
O kadardır yani maksimum
Yani e, aslında çok büyük bir işlem mi tartışılabilir.
tartışılabilir. Peki hangi durumlarda kimlere uygulanamıyor?
Ee, özellikle sistemik problemleri olan hastalarda e, radyoterapi, yakın zamanda radyoterapi veya kemoterapi almış hastalar, e, osteoporoz rahatsızlığına bağlı olarak bazı il, özel ilaçlar kullanan hasta gruplarımız, kontrolsüz diyabeti olan hastalar ve ağız bakımı çok kötü ve aşırı sigara içen hastalarda implant uygulaması konusunda e, dikkatli yaklaşılması gerekmektedir.
Hem sağlığa zararlı hem de implant da yapılamıyor. Dişsiz de kaldınız.
E, tabii yani özellikle sigara süreci.
Evet, peki. E, diş çekilir çekilmez implant uygulanıyor mu peki? Çektiniz direkt yerine konuyor mu?
Tabii ki, tabii ki özellikle e, çok sık uyguladığımız bir yöntem. E, ön bölgelerde tek köklü dişlerin çekilmesi esnasında herhangi bir travmatik bir çekim yoksa, hastanın dişin çevresinde bir yumuşak doku enfeksiyonu olmadığı takdirde biz sıklıkla dişi çeker çekmez implant uyguluyoruz. Bunun bize en büyük avantajı hastanın total tedavi sürecini kısaltması.
Hı hı.
Hastamıza normalde diş çekimi yaptıktan sonra belirli bir bekleme dönemimiz var. İmplant uyguladıktan sonra protez için belirli bekleme dönemlerimiz var. Biz çeker çekmez bunu yaparak hastamızdaki total tedavi sürecini kısaltmamız, çekim yerinin iyileşme potansiyelini kullanmamız, bunlar hastalarımız için büyük bir şans olmuş oluyor.
Avantaj ve şans oluyor.
Avantaj, evet.
Hiç dişi kalmamış kişilerde kaç implanta gerek olduğuna nasıl karar veriliyor?
Şimdi şöyle, eğer hastalarımızın hiç dişi yoksa normalde alt çeneye altı, üst çeneye altı, toplamda on iki implant yaparak hastamızın dişsizlik sürecini sonlandırabiliriz.
Evet.
Ama bununla beraber de özellikle hastalarımızın bazı durumlarda e, kemik, e, yeterli kemik miktarı olmadığı zaman da biz hastalarımıza alt çeneye dört, üst çeneye dört implant yerleştirilerek de üzerine sabit bir protez rehabilitasyonu yapabiliyoruz. Hmm. Yani dört implantla da minimum olarak hastalarımıza sabit bir protez seçeneği sunabiliyoruz.
Peki bu e, ömürlük bir tedavi midir?
Hayır, sağlıkta, sağlıkta hiçbir yapılan tedavi ömür boyu e, denilemez.
Yaptırdın.
Bu kesin olarak söyleyebiliriz.
Ömrü ne kadardır diyeyim? Yani kullanmaya da bağlı mı?
Aslında şöyle,
Mesela implant uygulandıktan sonra hastaların nasıl bir ağız bakımı olması gerekiyor?
tabii ki, tabii ki.
Bununla ilgili Uygulaması gereken şeyler de vardır.
Tabii ki.
Ömrünü uzatan veya kısaltan faktörler.
Tabii ki. Biz e, implantı yaptık. Evet, iyi bir cerrahi planlama yapıldı. Uygun implant yerleştirildi. Uygun üzerine protez yapıldı. Sonraki basamak hastanın ağız bakımına devam etmesi. Yani implantı uzun yıllar kullanabilmesi için. Ama implantın ömrüyle alakalı kesin e, on yıl, yirmi yıl, otuz yıl denilemez. Yani kişilerin kullanımı. Bu konuda da ağız bakımı oldukça önemli implant çevresindeki dokuların bakımı açısından. Ee, biz hastalarımıza günde iki defa evet dişlerini fırçalamalarını tavsiye ediyoruz ve yapmaları gerekiyor. Bununla beraber de hastalarımızın arayüz fırçaları muhakkak kullanmaları gerekiyor.
Şu nedir bakalım?
Bu arayüz fırçası böyle değişik şekillerde açılı veya düz olabilir.
Arayüz fırçası. Hı hı.
Bu fırçaların e, önemi implantın çevresindeki yumuşak e, boyun kısımlarının implantın özellikle bu bölgelerin evet bu bölgede bu bölgedeki implantın boyun kısımlarının çok güzel bir şekilde temizlenmesi gerekiyor.
Şöyle gösterelim hocam, evet. Ha, şöyle tutalım. Hı. Kameramız seçer. Buyurun. Diğer taraftan gösterebilirseniz, sizden olmayan taraftan.
Ee, özür diliyorum, şu taraf.
Hayır hayır yani eliniz, ha, aynen, ha, böyle.
Ha pardon, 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 pardon.
Ha, şu şekil.
Bu şekilde implantın boyun kısımlarının güzel bir şekilde temizlenmesi gerekiyor arayüz fırçasıyla. Buralarda mikroorganizmaların birikimine uygun bir alan oluşturulmaması lazım ve gıda artıklarının temizlenmesi. Bunda arayüz fırçalarının kullanımı oldukça önemli ki bunları kron köprü protezlerinde de tavsiye ediyoruz. Özellikle e, diş ipimiz ama bu ipler e, kısmen e, ortası pamuklu.
Bir de diş ipimiz var herhalde.
E, implant çevresinde yine temizliği sağlayabilmek için ve tabii tabii bakın şurası normal diş ipi yapısında ama ortası pamuklu.
Farklı bir yapıda yani bizim normal kullandığımız diş ipinden. Da, e, pamuklu.
Özellikle yiyecekleri, gıda artıklarını temizlemek için çok rahat, konforlu bir yöntem hmm. ve son olarak da muhakkak implant hastalarına bizim tavsiyemiz elektrikli diş fırçasına benzeyen ağız duşu dediğimiz basınçlı su veren e, cihazlar vardır. Ev tipi, evde kullanabilecekleri. Protezlerin altında, köprülerin altında muhakkak buradaki gıda artıklarını son olarak gider, gidermeleri için e, ağız duşu tavsiye ediyoruz.
Hmm.
Bahsettiğiniz gibi implantın uzun yıllar kullanabilmesi için hasta bakımı çok önemli.
Peki hastanın kemiğini implant yerleştirmek için yetersiz olduğu durumlarda neler yapılıyor?
E, bu durumlarda biz kemik augmentasyonları dediğimiz kemik genişletme ve kemik e, yükseltme operasyonları yapıyoruz. Özellikle bu operasyonları da üst çene e, arka bölgelerde maksiller sinüs dediğimiz e, şu açıdan göstereyim. Sinüs bölgelerimiz vardır dişlerin köklerinde boşluklardır biliyorsunuz sinüsler. Bu boşluk bölgesinde çok genişlediği zamanlarda bu arka bölgelerde implant için gerekli mesafe olmuyor. Bu durumda biz ne yapıyoruz?
Hmm. Ne yapıyorsunuz?
Kemik, e, sinüs mukozasını yukarı doğru kaldırarak araya kemik materyalleri yerleştirerek uygun bir alan oluşturuyoruz.
Ama bununla beraber de bazı hastalarımız e, ekstra bir cerrahi işlem istemiyor ve kısa sürede protezine kavuşmak istiyor. Hmm. Bu noktada biz e, son dönemde zigoma implantları dediğimiz, burada e, elmacık kemiğimize uyguladığımız oldukça sert ve e, kaliteli bir kemik yapısı vardır. Yaklaşık otuz beş elli milimetrelik implantlar vardır. Ağız içerisinden yerleştirerek hastalarımıza implant operasyonuyla beraber bu tarz uzun implantlarla protezinizi de yapıp e, tedavisini sonlandırabiliyoruz.
Toplumda her bireyde yirmi yaş dişleri var mıdır?
yirmi yaş dişleri toplumun aslında büyük bir kısmında vardır. E, bunlar e, bazen e, genetik olarak eksik olabilir. E, ama onun haricinde toplumun büyük çoğunda yirmi yaş dişleri vardır.
yirmi yaş dişlerimin olup olmadığını, gömülü kalıp kalmadığını nasıl bilebilirim sorunsalı.
E, klinik ve radyolojik olarak değerlendirmede, e, klinik olarak ağız içerisine bakarak ve radyolojik röntgen görüntüsüyle çok kolay bir şekilde tespit edilebilir.
Bir de yirmi yaş dişleri çekilmeli mi, çekilmemeli mi, e, neye göre karar veriliyor?
Şimdi yirmi yaş diş, e, şimdi şöyle, rahatsa kalsın noktasında Dünya Sağlık Örgütü der ki, bir hastada gömülü kalma, gömülü veya gömülü kalma ihtimali olan yirmi yaş dişlerinin hasta yirmi beş yaşına gelmeden çekilmesini tavsiye eder.
Rahatsa kalsın mı, yoksa hayır çekilmeli mi?
Yani
Ama bu diş boşu boşuna mı çıkıyor? Niye çekiyoruz?
aslında son dönemlerde boşu boşuna kalmış oluyor. Çünkü eskiden biz yirmi yaş dişleri şöyle yaklaşıyorduk. İşte hastanın dişleri kalmadı, son bir yirmi yaş dişimiz var. Hastaya burada bir kron köprü protezi yapmak için kullanabiliriz şeklinde yaklaşımlarımız vardı. Ama son dönemde değişik teorilerle, işte genetik teori, e, efendim ortodontik teoriyle e, bu dişlerin e, ağızda bulunmaları gereksiz bir hal almaya başladı. Tabii ki bununla beraber de bazı hastalarda normal yirmi yaş dişleri dental arkta yerini alabiliyor ve normal çiğnemesini yapabiliyor. Hı hı. Ama yer darlığına bağlı olarak bu dişler gömülü kalabiliyor. Çekilmesi konusunda da yirmi yaş dişlerinin e, herhangi bir patolojiyle alakalıysa, yani bunlar nedir? Çevresinde yumuşak doku vardır yirmi yaş dişinin, bunun enfekte olması hastalarda ciddi problemlere yol açar. E, yirmi yaş dişinin pozisyonu itibariyle özellikle e, yarı çıkmış yirmi yaş dişleri öndeki dişte çürük, diş eti problemlerine sebep olabilir. yirmi yaş dişlerin çevresinde kistler, enfeksiyonlar, tümörler gelişebilir. Ortodontik e, problemlere yol açabilir veya ortodontik tedavi sonrasında e, dişlerin tekrar bozulmasına sebep olabilir gibi nedenlerle yirmi yaş dişlerine çekimi gerekiyor.
Peki yirmi yaş diş çekimi sonrasında kişi neler yaşayabiliyor? Çekildi, rahatladı, oh bitti mi?
Şimdi şöyle, tam gömülü bir yirmi yaş dişi olarak değerlendirirsek hastaların yaklaşık yüzde yetmiş beşi çekim sonrası yüzünde şişlik, ağız açmada kısıtlılık ve ağrı şikayetleri olması normal kabul ettiğimiz bir hafta on gün içerisinde geçen e, bizim normal olarak kabul ettiğimiz olgulardır.
Hı. Hı. Evet.
O, problemlerdir.
Peki bruksizm nedir? Diş sıkmadan birazcık bahsedelim.
E, bruksizm çiğneme kaslarının e, kon
Düne kadar var mıydı hocam ya? Hep var mıydı ya da bu kadar çok sık görülüyor muydu mesela?
ya aslında bilemiyoruz diyebiliriz. Çünkü geçmişte ne kadar veya ne kadar kontrol altındaydı kişiler.
Ya bu şikayetler size ne zamandan itibaren bu kadar çoğalmaya başladı?
E, tabii ki biraz son zamanlarda özellikle stres ki hepimizde stres, sıkıntı var.
Gözlemlediğiniz? Birazcık da korona döneminden sonra, pandemiden sonra sanki çoğaldı herhalde.
E tabii, e tabii, tabii. Yani pandemi dönemi insanlarda hayat akışlarını çok değiştirdi. Ayrıca e, dediğimiz gibi hepimizin bir stresi var. Ve çoğu patolojinin veya e, hastalığın da altında stres bir etken olabiliyor. Hı hı. Diş sıkma dediğimiz olay hastanın çiğneme kaslarının kontrolsüz, istemsiz şekilde kasılması ve buna bağlı olarak da dişlerin sıkılması, gıcırdatılmasıdır.
Hı hı. E, tedavisi nasıldır? Genellikle bu maseter veya temporal kasa yapılan botoks gibi biliyoruz. Biraz anlatabilir miyiz? Neden, nasıl yapılır?
Şöyle öncelikle botoks, botoks konusunda botoks bir e, bizim destek aldığımız bir yöntem. E, bruksizmde tedavisi için botoks bir tedavi yöntemi değildir. Sadece bizim için destek aldığımız, hastamızın kaslarının gevşemesine bağlı olarak rahatladığı, e, ağrıların azaldığı bir süreç, dört altı aylık bir süreç. Bruksizmin öncelikle teşhisi konulduktan sonra bruksist hastalarda sıkıntılar, dişlerinde problemler olmakta. E, bu hastalarda biz e, öncelikle hastanın problemi nereden kaynaklanıyor ki problemlerin yüzde doksanı ağızda bir kapanış probleminden kaynaklanmakta. Yani dişlerin doğru bir şekilde pozisyonlanmamasından kaynaklanmakta.
Hmm. Hı hı.
Tedavi seçeneği olarak stabilizasyon splinti veya oklüzal splint dediğimiz özel yapılmış splintler kullanıyoruz.
Ee, bir de mesela yemek yerken ağzı açıp kapatırken ağrısı, hareket kısıtlılığı olan e, kişiler nasıl bir yol izlemeli? Bir de hangi doktora gideceğiz mesela? Diş hekimine mi gideceğiz?
Şimdi e, eklem bölgemiz burası.
Evet.
Ve özellikle hastalarda eklem bölgesinde ciddi ağrı olduğu zaman öncelikle kulak burun boğaz doktoruna başvurabiliyorlar.
Tamam.
Veya e, eklem bölgesinde veya kastaki hiperaktiviteye bağlı olarak temporal bölgede ağrılara istinaden de nöroloji uzmanlarına gidebiliyorlar.
Hı hı.
Burada hastamızın eğer kulak önündeki eklem bölgesinde baskıda özellikle bir ağrısı varsa, kaslarında bir hassasiyet varsa eklem ile ilgilenen diş hekimi arkadaşlara başvurmalarını tavsiye edeceğim.
Peki son olarak hamilelik döneminde diş tedavisi yapılabilir mi? Çok fazla soruluyor bu da.
E, hamilelik dönemindeki bizim klasik bilgimiz ilk üç ay e, fetüsün dışı uyaranlara karşı hassas olduğu bir dönemdir. Son üç ay düşük riski vardır. üç ile altı ay arasında tedavi yapılabilir. Gerekli olan acil tedaviler ama kadın doğum uzmanından e, onay alarak tüm e, hamilelik sürecinde de gereken tedavilerde bulunabiliriz.
Peki Serdal Veske hocamız bizlerle beraberdi. Çok çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz kıymetli bilgiler için efendim.
Ben teşekkür ediyorum.